Pazar gününü böyle değerlendiriyoruz. Ee, bahçe için yeni mahsul ekeceğiz. Domates, biber, patlıcan. Onun için önce bir e, tarlayı süreceğiz. Traktör çağırdık. O bahçeyi güzelce tarayacak, temizleyecek. Biz de ardından fide ekeceğiz. Maydanozları topladık. Sarımsakları, olanları. Burada da bezelyeler. Onlar da şey yapmış artık, sararmış. Onları da alacağız. Yeni ekim zamanı.
Tamam bırak yeter, onları bir daha alalım.
İlknur abla, burada da nohutlar var. Fide olmuşlar.
Ha?
Nohutlar fide olmuş. Ha bunlar nohut.
Evet, çiçeklemiş.
He, çiçeklenmişler.
Ama bunlar şey, çok sık dikmişsiniz.
Vallahi İrfan dikti.
Çok sık dikmişsiniz. Bir de bunların diplerinin kazılması gerekiyor.
He.
İrfan abi, bu nohutların diplerinin kazılması gerekiyor.
Yenge yetişemiyorum iş yoğunluğundan.
Ama şey,
Onlar da gelmediler daha.
Ha, burada da soğan var.
Onlar bekliyor.
abi onları mı?
Ee, ıspanaklar.
Onlar gelmedi, gelmedi.
Ispanakları sökeceğiz. Artık onun zamanı geçti. Pazar günü de çalışmayan ne bileyim. Şalvar giymemişiz.
Ama diyelim ben getir.
Kandırıldık.
Ben de yine pijama var şalvar.
<laughs> Ben de bunu giydim ne olur ne olmaz diye.
Niye ki ben şalvarımı getirirdim. Hatta aklıma da geldi de. Geri bıraktım.
Yoğurtları komple yakacağım aslında.
Evet, pazar günü bize dinlenmek yok. Bahçedeki kışlık hasatı söküyoruz. Şimdi yazlık hasat ekilecek. Tabii önce bahçe güzel bir temizlenecek. Traktörle. Her zaman her yerde yaprak bizden sorulur. Aralarda da güller çıkmış.
Bak seni böyle hayır hiç sevmiyorum.
Allah'ım. Traktör geçtikten sonra bahçenin son hali.
E bunu niye köşeye kadar yapmadılar?
Bu otlar temizlenecek. Bak şuradaki fideler ne güzel olmuş. Bura boydan boya ekilmiş.
Fidanlar şuradaydı, fidanları.
Fidanlar köşede. Kayısılar bir ay sonra olur herhalde. Çünkü kızarmaya başlamış.
Hmm.
Daha da karton kağıt alıyor ya. Manyak bu millet ya.